Evet hanımlar, 5 kenarında döndüm. Yapraklarımız oluştu. Şimdi şu şekilde ipimi buraya tutturdum. Şöyle iki kat ipimi kontrol olarak gezdireceğim arkadaşlar. Şöyle ipimi tekrar buraya sabitleyeyim. 6'ya kadar arttırdığımız yere sabitliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle hemen bir yanındaki zürafaya kenara geçiyoruz. İpimizi de geçiriyoruz. Arkadaşlar kontürümüz sert dursun. Hemen şuraya. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle ipte yürütüyoruz. Kenarları sert, güzel bir görüntü olsun diye. Bunu yapmazsak çiçeği motifimiz güzel durmaz arkadaşlar. Sert durmaz. Bu şekilde bütün etrafını dolanacağız arkadaşlar. Şöyle hemen yanındaki zürafaya geçerek şöyle hemen bakın arkadaşlar şu şekilde olacak. Şöyle geçe geçe ilerliyoruz. 6'ya kadar arttırdığımız yere geldik arkadaşlar. Şimdi bir yanındakine geçeceğiz. Şurayı hemen size göstereyim. Bakın burada da 6'ya kadar arttırdığımız yer burası. Şöyle ipimizi de geçirelim. Şöyle araları çok az bir miktar bırakacağız arkadaşlar. Çok dip dibe yanaştırmayın. Çok az bir pay kalsın arkadaşlar. Şöyle bakın. Çiçeklerin arasında çok az bir geçiş payı olacak arkadaşlar. Daha güzel durması için. Şu şekilde etrafı kontürüne devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın görüntü daha sert, daha güzel bir görüntü olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen burayı da göstereyim size. Hemen şöyle etrafını yine bunun da dolanıyoruz. Bu şekilde hemen yanında bu var. Buraya Bakın arkadaşlar. Çiçeğimiz kendini toplamaya başladı. Ben her tarafı toplayıp geliyorum arkadaşlar.